Mehmet Kırkıncı hoca vardı, Allah rahmet eylesin. Allah ebediyen razı olsun. doksan sene Allah'ı anlattı. Yani ben de kendi alemimde şöyle düşündüm. seksen yaşında, doksan yaşında. Şimdi emsal Henry Ford, Mehmet Kırkıncı. doksan yaşında. İkisi de diyelim ki son gününü yaşıyor. Birisi dünyanın en zengini, elli milyar doları var. Öbürü de doksan senesini Allah'a adamış, bir hayat yaşamış, kimseye muhtaç olmamış, çoluk çocuğuna bakmış, faydalı bir ömür geçirmiş ve şimdi huzura gidiyor. İkisi de son gün. Birinin elli milyar doları var, birinin yok. Ama biri bir ömür Hazreti Allah'ın razı olacağı bir hayat yaşamış. Hangisi olmak istersin? Ben de kendi alemimde dedim, hangisi olmak istersin? E doksan yaşındayken olmak isteyeceğin şeyi şimdi niye istemezsin? Şimdi o anlatıyor. bin dokuz yüz altmış beşli yıllar Erzurum'da diyor böyle inançsızlık, ateizm çoktu. Böyle arada telefonla ararlardı ya da hocaya sorumuz var derlerdi. Gelin derdim, gelirlerdi, sorarlardı. Bir gün tam böyle öğle ezanından önce geldiler on kişi civarında. İşte hoş geldiniz dedim, çay ikram ettik. Dedim ki ya tam ezan okundu. Dedim biz namazımızı bir kılalım, müsaade edin sonra konuşuruz. Olur dediler, namazı kıldık. Sonra namazdan sonra dedim ki ya bizim adetimiz var, küçük bir Kur'an tefsirinden ders okuyalım, ondan sonra sorunuza cevap verelim. Olur dediler. otuz üçüncü sözün ikinci penceresini bu yeri arkadaşlarla bir on dakika okuduk. Yani eşya, vücut ve teşahhusatlarında nihayetsiz imkanat yolları içinde mütereddit, mütehayyir, şekilsiz bir surette iken birdenbire gayet muntazam, hakimane öyle bir teşahhus-u veçhi veriliyor ki mesela her bir insanın yüzünde, aha işte bu kadar bir yüz, her bir insanın yüzünde bütün ebnai cinsinden her birisine karşı birer alameti farika, herkesten farklı, o küçük yüzde bulunduğu ve zahir ve batın duygularıyla kemali hikmetle teçhiz edildiği cihetle o yüz gayet parlak bir sikke-i ehadiyet olduğunu ispat eder. Şimdi insanların siması, yani şu Arif'in siması Hazreti Adem'den kıyamete kadar gelecek bir trilyon atıyorum insandan farklı. Ama sadece siması farklı değil. Bakın bir avuç büyüklüğünde bir yere Allah mahşer meydanında bir trilyon insan toplandık. Bir avuç büyüklüğünde bir mekan yüzümüz. Bir trilyon tane farklı şekil var. Ya arkadaş nasıl bir ilim?
Yani düşünün, yani ona on yüz, yüz santimetre karelik bir alana, yüz yirmi santimetre karelik bir alana bir trilyon şekil. Şimdi kaş farklı, göz farklı, kornea farklı, burun farklı, dudak farklı, dil farklı, ter farklı, koku farklı, ses farklı, R N A, D N A, alsay, avuç içi, parmak. Herkesin her şeyi farklı, koku, herkesin her şeyi farklı. Onu da geç. Hayali farklı, ümidi farklı, mutluluğu farklı, sevinci farklı, kederi farklı, neşesi farklı. Yani zahiri ve batini, bütün insanlar farklı. Onu da geç. Bütün ağaçlar farklı, bütün otlar farklı, bütün koyunlar farklı, kediler farklı, karıncalar farklı. Ya arkadaş, nasıl bir ilim hepsini biliyor, hepsini ihata ediyor. Şimdi hoca çok güzel, ha sonra bunu anlattık, anlattım arkadaşlara diyor. Sonra onlara dedim sorun sorunuzu şimdi. Dediler ki ya hocam sorumuz kalmadı, cevabını aldık. Sorumuz kalmadı, cevabını aldık. Allah var. Bak inne şirke le zulmün azim. Yahu her yer ve her şey tevhid delili. Kainatta birbirine benzeyen iki çakıl taşı yok. İki çakıl taşı yok. İlim her gün yeni bir şey söylüyor. Bir trilyon galaksi varmış. Yani inanmıyorsan say desen bir trilyon galaksi, her galakside yüz milyar yıldız. Nasıl bir kudret? Ve şimdi ondan sonra ayet, arkadan ayet diyor ki, alttaki ayete inelim. Eferaytum ma tahrusun. Şimdi neticede Arabistan'da çiftçiler, insanlar çiftçi. Ektiğinizi gördünüz mü? E entum tezraunehu em nahnu zariun. Siz mi onu bitiriyorsunuz yoksa bitiren biz miyiz? Aa, Tarım iki bin yirmi Türkiye Cumhuriyeti tarımda atılım yılı ilan etti. Tohumları saç. Şimdi Erzurum'da Ziraat Fakültesi profesörüne, Ziraat Fakültesi tohum kürsüsü profesörüne öğrenci soruyor. Hocam, hocam buyur evladım. Birbirine benzeyen tohum, nane, maydanoz, tere, roka, susam, say say say. Kaç tanesini ansiklopediye fotoğraflarına bakmadan ayırt edebilirsiniz? Evladım otuz kırk tanesini ayırırım sonra karışır. İnsan, profesör, Ziraat Fakültesi profesörü kırk elli tane tohumu birbirinden ayırabilirim, sonra karışır. Kara toprağa attık, kara toprağa attık. Bir trilyon tohum farklı. Hepsi kara toprağın içinde.
Bir hafiz, bir alim, bir mürid, bir muktedir tarafından görüldüler, bilindiler. İhtiyaçları görüldü. İstidat diliyle ettikleri, mustar haldeki ettikleri dualar kabul edildi. Hayat verildi. Maydanoz maydanoz oldu, tere tere oldu, dereotu dereotu oldu. Kokusu farklı, şekli farklı, vitamini, minerali farklı, farklı oğlu farklı. Şimdi bakın, hepsinin birbirinden farkını fark eden bir Faruk, hepsinin birbirinden farklı olmasını temin eden bir kudret. Vahidiyetiyle her yerde iki kulak iki göz, ehadiyetiyle herkesin her şeyi farklı. Şimdi neyle izah edeceksin? Adam Amerika'da otuz yılını vermiş, inen kar tanelerini tek tek fotoğraflamış. otuz bin kar tanesi farklı, farklı. Ya arkadaş, tevhidin her doğan çocuk farklı, her doğan kedi farklı, her yağan kar da mı farklı olur? Farklı. Ektiğinizi gördünüz mü? Siz mi onu bitiriyorsunuz? Yoksa bitiren biz miyiz? Devam ediyor. Felevlâ teşkürün. O halde şükretsenize.